Dünyanın en büyük traktörü Big Bud, bu canavar makine dünyanın en büyük tarım traktörüdür. Traktörler son derece kullanışlı tarım makinelerinden biri olarak yerini aldı. İlk traktörün bin sekiz yüz doksan iki yılında icat edilmesinden bu yana tarım sektörünün şekli değişti. Muazzam güce sahip dev traktörler olsa da hiçbiri Big Bud yedi yüz kırk yedinin yanına yaklaşamaz. Adını haklı çıkaracak şekilde Big Bud yedi yüz kırk yedi dünyanın en büyük tarım traktörüdür. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ron Harmon ve Northern Manufacturing Company tarafından inşa edilen Big Bud, yirmi yedi fit uzunluğunda, yirmi fit genişliğinde ve on dört fit yüksekliğinde, türünün tek örneği bir traktördür. Devasa gövdesini tamamlamak için Big Bud'un lastikleri Kanada'daki United Tire Company tarafından özel olarak üretildi. Her lastiğin çapı sekiz fittir. En büyük dört tekerlekten çekişli traktörlerden iki kat daha büyüktür. Efsanevi traktörün fiyatı yüz otuz beş bin sterlinden fazladır. Big Bud sadece devasa boyutta değil, aynı zamanda aynı derecede güçlü.